on Ekim Pazartesi gününden herkese günaydın. Yepyeni bir haftaya daha başlangıç yapıyoruz ve bakacak olursak takvim bu hafta oldukça yoğun geçecek diyebiliriz. Çünkü salı günü itibariyle İngiltere'den gelecek olan verilerle birlikte özellikle çarşamba gününden itibaren veri yoğun gündemimiz artacak ve perşembe gününe bakacak olursak asıl bu haftanın en önemli gündemine perşembe günü sahne olacağız diyebiliriz. Çünkü enflasyon verilerine sahne olacak tam bir gün bizi bekliyor olacak perşembe günü itibariyle.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünün tabii ki gündemine bakacak olursak oldukça sakin bir gün. Bugün tabii ki bizi bekliyor, bekliyor olacak. Hem haftanın ilk günü olması sebebiyle hem de gündemin bir bugünden sonraki günlerde oldukça yoğun geçmesini de hesaba katacak olursak bugün grafiklerle birlikte temel tarafı da daha böyle, daha doğrusu sakince kontrol edip önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor onlarla ilgili hep birlikte incelemelerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ve bakacak olursak dediğimiz gibi geçtiğimiz hafta da önemli bir haftaydı ve özellikle tarım dışı istihdam haftasından çıktık ve sürpriz açıklamalarla A B D yine aslında şaşırttı. Çünkü çarşamba günü A D P beklentinin üzerinde gelmesiyle cuma günün açıklanacak olan ana veriyi de aslında bir parça olumlu e, algılattı. Ancak daha önceki sürpriz açıklamalarına bakacak olursak bu cuma tüm verilerin olumlu gelmesini şahsen ben beklemiyordum ama tabii ki e, A D P ile birlikte olması gereken şekliyle gerçekleşen açıklamalar sonrasında doların tekrar gücünü e, muhafaza ettiğini söylemek mümkün hale geldi. Ve tabii ki pazartesi günü şu an aslında e, gün boyunca takip edeceğimiz herhangi bir e, veri bulunmuyor. Ancak yarından itibaren veri yoğun gündemle tekrar baş başa olacağız. Önemli haber başlıklarımıza şöyle bir geçiş yapacak olursak küresel piyasalarda resesyon endişeleri tekrar tabii ki gündem konumuz. Yaklaşan bilanço sezonunun hisselerde yeni bir dalgalanma yaratması bekleniyor. Hisse senetleri ve emtia piyasaları haftaya kayıpla başladı. A B D'de iki günlük rallinin Cuma günü S P beş yüzde yüzde iki nokta sekiz, Nasdaq yüz tarafında ise yüzde üç nokta sekizlik düşüşle sona ermesiyle birlikte yeni haftada kayıplar Asya tarafına da taşındı. Ve tabii ki Biden yönetiminin Çin teknoloji şirketlerine ihracat kısıtlamalarını genişletmesinin ardından Hong Kong özellikle e, bu aksiyonun hisse senetlerindeki kayıplara sebep olması Asya ile birlikte devam etti ve Çin'de de artan Covid vakaları sonrası C S I üç yüzde yüzde sıfır nokta dokuz geriliyor. Japonya'da ise piyasalar tatil sebebiyle kapalı. Ama dediğimiz gibi bu haftada tarım dışı istihdam verisi olmasa bile önümüzdeki günlerde çok ciddi enflasyon verilerini takip etmeye devam edeceğiz.
Ve altın tarafına gelecek olursak altında agresif Fed baskısı. Altın geçtiğimiz hafta beklentilerden güçlü gelen istihdam verileri sonrası Fed'in agresif faiz artışlarına devam edebileceği endişeleriyle bin yedi yüz doların altına gerilerken bu hafta Asya piyasası, piyasalarında da düşüşle başladı. Aslında bir yandan e, özellikle Fed tarafından bu agresif faiz artışlarının artık bir sona yaklaştığı algısıyla birlikte piyasalarda bir toparlanma hareketi gerçekleşmişti. Ama e, geçtiğimiz haftayı kapatmadan önce Fed yetkililerinin de açıklamalarına bakacak olursak henüz agresif faiz artışlarının bittiğini söylemekten çok uzak olduklarını birden fazla kez ifade etmişlerdi ve tabii ki bunun da piyasaya olan etkisi devam ediyor. Özellikle tarım dışı istihdam verisinin ardından gelen güçlü verilerle birlikte faizden tamamıyla bağımsız olan ons altında satış baskısının tekrar gün yüzüne çıktığını söylemek mümkün. Ve tabii ki bir diğer taraftan da petrol. Petrol de aynı şekilde yeni haftaya negatifle başladı. Petrol OPEC artının arz kısma kararı ardından geçen hafta Mart ayından bu yana en büyük haftalık kazancını kaydederken yeni haftaya yatay seyirle başladı. Ve tabii ki petrol piyasası aktörleri F E D de dahil olmak üzere büyük merkez bankalarının enflasyonu bastırmak için faiz oranlarını daha da derinleştirileceğine ait endişelerle yükseliş yönündeki ivmesini korudu. Şu an itibariyle yatay seyir, seyir devam ediyor olsa da geçen haftaki A B D verileri hala güçlü bir iş gücü piyasasını gösterdi ve tabii ki bu da Fed'in gelecek ay yetmiş beş baz puanlık faiz artış beklentilerini tetikledi diyebiliriz. Çünkü tarım dışı istihdam verisindeki olumlu hava muhakkak ilerleyen günlerde faiz tarafında da kendisini gösterecektir. Ve teknik grafiklerimize bakacak olursak Euro dolar dört saatlik grafiğimizde önemli bir bölgenin altında haftayı kapatmıştık ve doksan sekiz elli iki doksan sekiz otuz dört bölgesi altındaki satıcılı seyrin doksan yedi elli iki kırılımıyla birlikte Asya tarafında da satıcı, e, yerine aslında satıcılara bıraktığını söylemek mümkün. Bakılacak olursa doksan altı otuz beş seviyesine doğru teknik olarak öngörümüzün devam ediyor olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Tabii ki gün içerisinde yeni bir yükseliş hareketi ve boğaların bir toparlanma hareketine öncülük etmesiyle birlikte doksan yedi elli ikinin üzerinde kapanış olması halinde son direnç bölgesinin tekrar test edilmesini takip edebiliriz. Ama şu anki görünüm genel trendimizin de satış yönünde olduğunu farz edecek ki daha doğrusu düşünecek olursak doksan altı otuz beşlere doğru bir önceki dip noktaya doğru bu baskının devam edebileceğine işaret ediyor.
Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki bölge altında satıcılı vaziyet aynı şekilde devam ediyor. Ancak euro dolara göre biraz daha negatiften uzak diyebiliriz. Çünkü en azından ilk bölgenin altındaki kapanışların hacimsiz mumlarla oluştuğunu görecek ki dikkat edecek olursak bir nokta on bir yirmi yedinin üzerine hızlı bir yükseliş durumu söz konusu olması durumunda bir nokta on üç seksen üç takibimizde olacak gün içerisinde. Tabii ki bir diğer seçeneğimiz bölgenin altında kalmayı sürdürecek olursa ilk beklentim bir nokta sıfır sekiz yetmiş dokuz testi olacaktır. Buradaki bir önceki koparmanın henüz test edilmemiş bir bölgeyle e, satış yönünü takip edebileceğini söyleyebiliriz. Ve U S D Japonya'nın nihayet bölgenin üzerinde varlık göstermeyi başarmış ve bakılacak olursa önceki satışın çok ufak bir bölgeden tetiklenerek tekrar direnç bölgesine kadar yükselişini geçtiğimiz hafta boyunca takip etmiştik ve bölgenin üzerinde kalıcı bir durumun söz konusu olup olmayacağını yine bugün içerisinde takip ediyor olacağız. Çünkü önceki direnç bölgesinin içerisinde olduğunu hala görebiliyoruz. Bölgenin üzerinde kapanışların olduğunu söylemek mümkün ama bu önemli bir boğa hareketinden uzak bir e, hacimsizliği de tabii ki beraberinde getiriyor olması ol, e, olası bir duruma karşı yüz kırk dört beş yüz elli dokuzun altına sarkma durumunda tekrar satış baskısının güçlene-, güçleneceğini aklımıza getiriyor. Bir yandan da tabii ki haftalık grafikten özellikle yükseliş yönlü bir tepki durumuna karşılık orta uzun vadedeki teknik hedefin yüz kırk sekiz nokta üç yüz seksen beş olduğunu da daha önceki haftalarda da dile getirmiştik ve hala bu takibimiz devam ediyor. Ve dolar T L, dolar T L bakacak olursak on sekiz yirmi beş tarihi zirve sonrası on sekiz elli beş ve hemen ardından beklentimiz olan bir diğer seviye on sekiz yetmiş bir olacak. Özellikle on sekiz yetmiş birin üzerinde korkutucu bir boşluk olduğunu da daha önceden dile getirmiştik ve on sekiz yetmiş birin üzerindeki fiyatlamayla birlikte tekrar satış baskısı yaratacak bir en azından temel taraftan, taraftan bir gelişme olmayacak olursa on sekiz yetmiş bir itibariyle yükselişin süreceğini on dokuz elli dört seviyelerine kadar söylemek mümkün olacak. Ve tabii ki dax dört saatlik grafikte dax'ta bakacak olursak özellikle on iki bin dört yüz bir ara destek seviyesi altındaki satış baskısıyla birlikte on iki bin yüz yirmi dört ve on iki bin sıfır seksen sekiz ana destek seviyesine ulaştığını görebiliyoruz. Gün içerisinde bir toparlanma durumu söz konusu ve on iki bin dört yüz bir şu an önümüzdeki ilk potansiyel direnç seviyesi diyebiliriz. Tabii ki seviyenin altında kaldığı sürece tekrar bu bölgeden kısa vade bir, e, satış tepkisi alma ihtimali de yüksek. Genel trend yönümüzün de hala satışta olması tabii ki hisse tarafında da satış baskısının artık tamamıyla son bulduğunu bizi Daha doğrusu bunu söylemekten geri bırakıyor diyebiliriz. Ama son hareket çok net bir şekilde güçlü bir boğa hareketiyle gerçekleşti ve on iki bin altı yüz doksan üç zirvesi test edildikten hemen sonra tekrar bir kar satışına bıraktığını yerini söylemek mümkün. Özellikle bölgenin üzerinde olduğumuz sürece artık orta vade en azından bir toparlanma durumu takip etmeye devam edeceğiz. Ve ons tarafına bakacak olursak asıl onstaki satış baskısının en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki faiz baskısı diyebiliriz. Ve bir yandan trend dönüş potansiyeline uygun bir yapıyı da, e, beraberinde getiriyor olsa da bin altı yüz seksen iki seviyesinin altındaki satış baskısı fiyatlamayı bin altı yüz altmış altılara kadar beraberinde tekrar, daha doğrusu satışla birlikte, e, bu baskının devam etmesine sebep olacaktır. Ancak bin altı yüz seksen sekiz ve bin altı yüz seksen iki bölgesi üzerinde kalmayı başaracak olursa gün içerisinde en azından yukarı yönlü bir toparlanma hareketi izlemek ve bununla birlikte bakılacak olursa kısa vade olarak da bin yedi yüz seviyesi ilk etapta takip edeceğimiz bir önceki dip noktayı oluşturan destek direnç dönüşüm bölgesi olacak. Ve Brent petrol. Brent petroldeki takibimiz özellikle seksen beş on altı seviyelerinden itibaren tabii ki OPEC artının üretim kısıtlaması planlarıyla birlikte güçlü bir şekilde ivme kazanmıştı ve direnç bölgesi üzerindeki kapanışla birlikte ilk beklentimiz doksan üç yetmiş dokuz, doksan dört elli dokuz üstü kapanışla da doksan dokuz otuz üçler tekrar test edilebilecek hale gelecek demiştik ve şu anki görünüme bakılacak olursa direnç bölgesine çok yakın bir bölgede piyasa açılışıyla birlikte bir satış baskısı almış ancak hala boğaların güçlü olduğunu bize gösteriyor. Ve öte yandan Nasdaq. Asya ile birlikte başlayan satış baskısı birazcık da olsa yerini toparlanmaya bırakmış diyebiliriz ki haftayı kapatırken on iki bin pardon on bir bin iki yüz kırk beş bölgesi altındaki kapanışla birlikte satış baskısı alarak haftayı tamamlamıştık ki bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi tarım dışı istihdam verisinin A D P ile birlikte beklentilerin üstünde gelen açıklaması olmuştu ve bakılacak olursa şu anki görünümde on bin sekiz yüz yirmi yedi seviyesi üzerinde kalmaya devam eder, yani daha doğrusu bu seviye üzerinde kalabilecek bir durum, e, görecek olursak on bir bin iki yüz bir seviyesini tekrar test etmek isteyecektir ki burada da alt zaman diliminden küçük bir retest bölgesi mevcut. Bölgenin üzerinde güçlü bir kapanış olmadığı takdirde hala endeks tarafında satış baskısının devam edebileceğini söyleyebiliriz.
S P beş yüz, buradaki grafiği hatırlıyor olmamız lazım. Özellikle geçtiğimiz hafta bir bölgeye işaret etmiştim. Özellikle üç bin altı yüz altı ve üç bin beş yüz yetmiş beş bölgesine doğru temas gerçekleşir gerçekleşmez buradan bir tepki bulabileceğimizi, e, ve o yüzden bu bölgeyi yakından takip etmemiz gerektiğini söylemiştik. Ve gördüğümüz üzere buradan küçük de olsa bir başlangıç, e, alıcı grubunun toparlanma hareketine sahne olmuş. Tabii ki bölgenin üzerinde kalmayı başardığı sürece yükseliş yönü bin yedi yüz, e, üç bin yedi yüz altı seviyesini takip ediyor olacağız. üç bin beş yüz yetmiş beşin altındaki dört saatlik kapanış orta uzun vadede endeks tarafında yeni satış dalgalarını da beraberinde getirecek. Şimdiden bölgenin takibini yapmaya başlayabiliriz. Tabii ki S P beş yüzden artık, e, endeks tarafından sonra kripto tarafına şöyle bir göz atalım ve B T C'deki dört saatlik grafikte beklentimiz yükseliş yönlü bir tepkinin geçtiğimiz hafta olması yönündeydi. Ancak endekslerin de satış baskısı altında kalmasıyla kripto tarafındaki baskının tekrar satışa dönebileceğini söylemiştik. Hatta bu bağlamda on dokuz bin yedi yüz yirmi iki dolar destek olarak önemli bir seviyeydi. Tabii ki seviye altında kapanış durumu söz konusu olursa tekrar on sekiz bin dolarlı seviyeleri görebiliriz demiştik ki şu anki görünüme bakılacak olursa direnç bölgesinin üzerinde fiyatlama artık biraz daha zor görünüyor. En azından teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ve Ethereum. Ethereum'daki beklentimiz yine B T C'ye göre biraz daha pozitif görüntü olduğu yönündeydi ama bakılacak olursa yine üçgenin direnç hattı üzerinden tepki aldığını görebiliyoruz. Beklenti bin iki yüz seksen ve bin iki yüz otuz sekiz doların üzerinde kaldığı sürece bu bölgedeki yatay seyrin devam edebileceğini bize gösteriyor. Ve bununla birlikte bin beş yüz doların altında kaldığı sürece de Ethereum için orta uzun vadede yükselişin tekrar başlama ihtimali maalesef artık eskiye nazaran biraz daha zor. Özellikle bin iki yüz otuz sekizin altında yeni bir kapanış veya kırılım gerçekleşecek olursa ki daha önce bu bölgeye zayıflamıştı. Ee, tekrar Ethereum'da bin dolarlı seviyelerde görebiliriz. Bakalım bu haftanın enflasyon verilerini düşünecek olursak piyasanın çarşamba gününden itibaren bir hayli hareketleneceğini de söylemek mümkün. Evet, hepimiz için iyi bir hafta olması dileğiyle diyelim ve yarın sabah aynı saate tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.